Gün ve tarih programımızdan merhaba. 6 Ekim 1621 Osmanlı tarihinde çok önemli bir yeri olan Hotin Antlaşması'nın imzalandığı gündür. Hotin Antlaşması'nı anlayabilmemiz için önce bu antlaşmayı imzalayan veyahut da bu antlaşmanın imzalanmasında padişah olan 2. Osman Han'ı tanımak istiyoruz. Efendim, 2. Osman Han, Genç Osman da denilir ismine, 1. Sultan Ahmet'in Ahmet Han'ın oğludur. Sultan Ahmet, 1. Ahmet, Osmanlı tahtına 14 yaşında oturmuş, 14 yıllık şehzade, 14 yaşında şehzade, 14 yıl Osmanlı tahtında kalmış, 14. Osmanlı padişahı ve 14'ün iki katı olan 28 yaşında vefat etmiş. Enteresan bir şekilde 14'ler üst üste gelmiştir 1. Sultan Ahmet Han'da. İşin daha da enteresan tarafı, Sultan Ahmet'ten sonra padişah olan 1. Mustafa'dan sonra tekrar padişah olan 2. Osman da 14 yaşında padişah olmuştur. Elbette bu 14'lerin bir sırrı var mıdır yok mudur? Allahu alem. Biz 2. Osman Han'ı tanıyoruz. 2. Osman Han 3 Kasım 1604 tarihinde doğmuş, 20 Mayıs 1622 tarihinde 18 yaşındayken elim bir suikast veyahut da elim bir hadise sonucu şehit edilmiş olan bir padişahtır. 4 yıl tahtta kalmıştır. Saltanatı 26 Şubat 1618'de başlamış, 10 Mayıs 1622'de sona ermiş olup 16. Osmanlı Padişahı ve 79. İslam Halifesi, Müslümanların halifesidir kendisi. Muhterem izleyicilerim, 14 yaşında padişah olmuştur olmasına 2. Osman Han ama gerçekten de çok iyi bir şekilde yetiştirilmiştir.
Doğu ve Batı ilimlerini, fenni ve diğer ilimleri kavramış. Bunun yanında Arapça, Farsça, Latince, Yunanca, İtalyanca gibi Doğu ve Batı dillerini güzelce öğrenmiş, bu dillerde sohbet yapabilecek ve tercüme yapabilecek derecede bu dillere vakıf, enerjik, zeki, atılgan, cesur ve gözü pek bir padişahtı. O devirde Osmanlı istihbaratı dünya üzerinde çok iyi çalışan bir istihbarat idi. İkinci Osman Han tahta geçtiğinde Batı'da bir takım gelişmelerin başladığı derhal istihbar edildi. Bunlardan bir tanesi Lehistan'ın Boğdan voyvodasını yanına çekerek Osmanlı topraklarına tecavüz etmeye yeltendiği ve Boğdan üzerinde Osmanlı hakimiyetini sona erdirmek, nihai olarak da Avrupa'yı bir bayrak altında toplayacak girişimlerin başlandığını Osmanlı istihbaratı haber aldı ve ona göre gardını derhal almaya gayret etti. Bu durumda hem Boğdan'daki Lehistan emellerine set çekmek hem de Avrupa'nın birleşmesini önleyebilmek için, çünkü birleşik bir Avrupa Osmanlı'nın aleyhine olacaktır. Burada bir nokta koyarak diyorum ki Avrupa Birliği fikri yeni bir fikir değildi. Aslında Avrupa Haçlı zihniyeti etrafında ta binli yılların başında bir araya gelmiş, Haçlı seferlerini başlatmış idi. Daha sonra Osmanlılara karşı defalarca Haçlı seferi yapılmış ve her seferinde Avrupa adeta bir bayrak altındaymış gibi bir araya gelerek güç birliği yapmaya muvaffak olmuşlardı. Ama bu defa yapılan daha başkadır. Bu defa tek bayrak altında Avrupa'yı birleştirip, Birleşik Avrupa'yı kurup Osmanlı'yı önce Trakya topraklarından, arkasından Anadolu topraklarından atarak mukaddes şehirleri Kudüs, Mekke ve Medine'yi ele geçirerek İslam'ı yeryüzünden silmek için her vesileyle adım attıkları gibi 2. Osman Han'ın tahta geçmesiyle de bu adımı atmışlar ve 2. Osman Han'ın buyruğu ile efendim Osmanlı ordusu yola çıkmış idi Lehistan için, Lehistan seferi için.
Ama burada önemli bir olay var. O da şudur. Yeniçeri tefessüh etmiş bir askeri kurumdur. Ayaklanıyorlar, ihtilal yapıyorlar, kazan kaldırıyorlar, kelle alıyorlar, kelle veriyorlar, askerlikten başka her şeyle uğraşıyorlar, çeşitli rezaletlere imza atıyorlar, tecavüzler, soygunlar, katliamlar, askerlikten başka her şeyi yapıyorlar. Disiplin kalmamış, eğitim kalmamış ve de askerde kim kayıtlı, kim kayıtlı değil, sağlıklı bir yoklaması bile yapılamaz durumda idi Yeniçerilerin. İşte bu Yeniçeri ocağının da değiştirilmesi gerekiyordu. Veya bu yolda padişaha empozeler yapılıyordu. Ama muhterem izleyicilerim, her şeyin bir sırası olduğu gibi bu olayın da bir inceliği, bir sırası olmak gerekti. Siz dünyanın efendim savaş makinesi haline gelmiş olan en büyük ordusunu birdenbire değiştirip yerine yeni bir ordu kurmanız mümkün değildi. İşte bu yanlış fikirleri kendisine aşılayanlardan 4 tanesi etrafında sayılıyor ki bunları Yahya Efendi tarihinde zikretmektedir. Bunlardan bir tanesi Ömer isimli 2. Osman Han'ın hocasıdır. İkincisi Süleyman adında efendim Darüssaade ağalığı kendisine vermiş ve genç yaştaki padişaha akıl hocalığı yapması istenmiş olan ama kendisi akla muhtaç olan birisiydi. Üçüncüsü kadı asker dediğimiz Sümbül. Sümbül de tabii ki efendim korkağın ve gerçekten de parlak fikirleri olmayan, siyaset ilmini bilmeyen birisiydi. Ki kendisi bildiğimiz kadarıyla Şeyhülislam makamına oturmuş idi. Diğeri de Musa idi. Şeyhülislam makamına oturan Musa, diğeri Sümbül Ağa'da demin söylediğim gibi Rumeli Kazaskeriydi, yanlış söyledim. Burada Musa Efendi, Hekimbaşı Musa ismiyle, bu da efendim Şeyhülislam'dan anlamadığı halde kendisi Şeyhülislam olarak görevlendirilmiş. İşte bunların arasında kalan 2. Osman Han yaşının vermiş olduğu gençlik ve tecrübesizlikle bir takım zerci kararlar alacaktı ama araya Lehistan seferi girdiği için bu kararların tehir edilmesi gerekmiştir. Lehistan seferinin asıl gayesi demin söylediğim gibi Boğdan işlerine karışılması, Avrupa Birliği'nin önlenilmesi ve 2. Osman Han'ın kafasında bir olay daha var. O da Hotin'in fethi ile buradan Kuzey Denizi'ne, Baltık Denizi'ne bir koridor açılması, Baltık Denizi kıyısında da bir Osmanlı deniz üssünün kurulması. Bu neye yarayacak muhterem izleyicilerim? Bu da Rusya'yı arkadan çevirmek, Avrupa'yı arkadan çevirmek ve de en önemlisi Akdeniz'de barınamayan, artık soygun vurgun yapamayan Haçlı donanmasının Cebeli Tarık Boğazı'ndan dışarı çıkarak Amerika'yı talan etmesi, Afrika'yı talan etmesi, buradaki Müslümanların ve Amerika'daki Kızılderililerin büyük miktarda katliama uğratılarak yağmalanması gibi gerçekten de yüz kızartıcı bu olayların önüne Osmanlı donanması ile geçmek fikri öne çıkmış idi Hotin seferine giderken. Şayet Baltık kıyısında bir Osmanlı donanmasının hareket edeceği bir üs kurulursa Avrupa'nın bu vahşetlerine belki dur denilebilirdi. Rusya arkadan çevrilip efendim ileride güçlenmesi ve Osmanlı'yı sıkıştırması muhtemel. Rusya abluka altına alınabilir. Avrupa'da da zulümler bir noktaya kadar indirilebilir. Çünkü hala Engizisyon var idi. Hala efendim mezhep farklarından dolayı Protestanlara karşı savaşlar devam etmekte ve insan katliamı sürmekteydi. Genç Osman 200 bin kişilik ordusuyla 1621 yılında yola çıkmıştır Lehistan'a doğru. Ancak bir olay vardır. Yolda Yeniçerileri disipline edebilmek için 2. Osman Han köprü başlarına gelindiğinde, büyük köprüleri geçecekken köprü başlarına gelindiğinde askeri durduruyor. Orada bir bir yoklamasını aldıktan sonra köprüyü geçiriyordu ki bu da Yeniçerilerin askerden firarlarını önlemek, firar etmiş olanların var gibi gösterilmesini önlemek ve gerçekçi bir yoklama yaptırabilmek idi. Ancak bu sıkıştırmalar Yeniçeriler arasında homurdanmalara sebep olacak. Padişahımız bize güvenmiyor mu? Bu sıkıştırmalar nedendir diye için için kaynamaya başlayacaktır Yeniçeri Ocağı. Nitekim Hotin önlerine gelindiğinde orada Hotin'i kuşatma altına alan Osmanlı askerleri eski zamanlardaki gibi, Yavuz zamanı, Kanuni zamanı, Fatih zamanındaki gibi cevval, atılgan, cesur hareket etmiyorlar. Pasif direnişe geçmiş bulunuyorlardı. İkinci Osman Han'ın kendilerine yapmış olduğu bu efendim yoklamalar sebebiyle ve ulufelerinin geç verilmesini bahane etmeleri sebebiyle savaşta pasif direniş yapmaya başlamışlar. Bu da 2. Osman Han'ın gerçekten de efendim dikkatini çekmiş. İlk fırsatta bu Yeniçerilerin değiştirilmesi gerektiği fikri de o zaman kafasında yer etmiş bulunuyordu.
Ve orada Hotin kuşatması uzadıkça uzuyor, bir başarı elde edilemiyordu. Kocaman Osmanlı ordusu efendim Avrupa Birleşik Haçlı ordularının karşısında mahcup duruma da düşme ihtimali var idi. İşte Osmanlı devlet adamları gelerek padişaha dediler ki hünkârım, burada Lehlilerin bir anlaşma teklifleri var, sulh teklifleri var, mütareke teklifleri var. Bu fırsatı kaçırmayalım. Galipmiş gibi bu teklifi efendim gerçekleştirelim. Çünkü Yeniçeri kullarınız savaşmayacaklar ve başımıza iş açacaklar demeleri üzerine de işte 6 Ekim 1621 tarihinde Hotin Antlaşması 2. Osman Han'ın Genç Osman'ın muhalefetine rağmen istemeye istemeye kerhen imzalatmış olduğu bir anlaşmadır Hotin Antlaşması. Bu anlaşma zafer kazanılmadığı halde masa başında Osmanlı galipmiş gibi efendim anlaşma imzalanacak. Hotin Boğdan'a tevdi edilecek ve Lehliler belli bir miktar yılda vergi vermek suretiyle Osmanlı'yı tanımış olacaklardı. Sulh bu şekilde sağlanmış olacaktı. Ama 2. Osman Han bütün bunları içine ata ata geri döndüğünde artık Yeniçerilerin ıslahının zamanının geldiğini, hatta ıslah etmek yerine bunları tamamen ortadan kaldırarak Anadolu'dan, Mısır'dan devşirilecek yeni ordu, kurulacak yeni ordu ile bu orduları alaşağı etmek, Yeniçeri ordusunu alaşağı etmek fikri deminki söylediğim 4 tane müşavirlerinin de tesiriyle kafasına girmiş bulunuyordu. Bu sırada 2. Osman Han bir rüya görecektir. Rüyasında efendim tahta oturmuş, Kur'an okumaktadır. Başında da kavuğu vardır veyahut da padişahlık tacı vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tokat vurmak suretiyle Osman Han'ı yere serecek, kavuğu bir tarafa gidecek, Kur'an-ı Kerim bir tarafa doğru gitmiş olacaktı. Telaşla uyanan Osman Han bu rüyayı yorumlattı. Rüyayı yorumlayan bu etrafındaki müşavirler dediler ki, hünkârım siz Yeniçeri ocağını değiştirmekte geç kalıyorsunuz. Çok çabuk davranmıyorsunuz. Halbuki hacca gitmek bahanesiyle İstanbul'dan çıkarak bunu derhal yapmanız gerekiyorken yapmamış olduğunuzdan dolayı Cenab-ı Peygamber size bu tokatı vurmuştur. Bu tokattan maksat sizi harekete geçirmektir diye bir tefsir yapmışlar idi rüyalarını. Halbuki Aziz Mahmud Hüdayi'ye gönderilen bir elçiyle bu rüya tabir ettiriliyor ve Aziz Mahmud Hüdayi şu şekilde cevap gönderiyordu. Hünkârım, Osmanlı padişahlarının hacca gitmeleri gerekmez. Bedel gönderirsiniz. Siz İstanbul'dan da ayrılmayın. Ayrılacak olursanız çok kötü olaylar olayların zuhur edeceğini bu rüya sizlere göstermektedir demiş ve hacca gitmek fikrinden Genç Osman'ı caydırmış ama İstanbul'dan ayrılma fikrinden caymamış idi. Netice itibariyle vaktimizin dolması sebebiyle 2. Osman Han'ın başına gelenleri burada teferruatı ile anlatamayacağız zamanımız yokluğundan. Ama Yeniçerilerin bu bütün bunları saraydaki ajanları vasıtasıyla haber almaları üzerine Yeniçeriler ayaklanacak. Tekrar 1. Mustafa Han'a biat edecekler ve 2. Osman Han'ı tarihlerin kaydettiği en feci bir şekilde şehit etmek suretiyle bugüne kadar efendim Haile-i Osmaniye diye anılan bu kötü fiili Osmanlı mülkünde işlemiş bulunacaklardır. Bu şekilde Osman Han'ın görmüş olduğu rüya gerçekten Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin yorduğu bir şekilde neticelenmiş. Yeniçeriler azdıkça azmış. Daha sonra da efendim Yeniçerilerin birçok şenaat ve fecaat işlediklerini tarihler bizlere aksettirmektedir. Netice-i kelam şunu söyleyebiliriz. Hotin Antlaşması Avrupa Birliği'ne vurulmuş büyük bir darbedir ve o zaman kurulması gereken veya kurulmak üzere bulunan Avrupa Birliği Hotin darbesi sebebiyle kurulamamış. İşte 1950'li yıllardan itibaren de bugün Avrupa Birliği o günlerin mirası ile demek lazım kurulup hayata geçmiştir. Ama bizim de illaki o zaman bu birliği bozmak rolümüze rağmen bugün bu birliğin içine girmek için adeta can atar duruma gelmemizi de anlamak mümkün değil ve de gerçekten de doğru bir harekette değildir diye düşünüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın efendim.